Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugün Happy Wheels oynuyorum. Dur, ne oldu? Ya uf. İşkencesin Happy Wheels. Heh, tamam. I chose you. Geçen bölüm geçemediğim bölümü bu bölüm geçeceğim. Evet hadi. Ya. Tanır ya oha. Ölüyorduk. Beyler kask önemli bakın. Oha. Ayaklarımız da gitti. Oh. Hala ölmüyoruz yani. Oh ne güzel. Jigglypuff is coming. Hadi. Evet. Şöyle ayağa kalk. Hoppa. Şöyle hafif. Ya bakın. Let's go. Ah. Zıpla. Bu arada bu Happy Wheels videoları çok kısa sürede yükleniyor. Bu da çok güzel oluyor. O yüzden <laughs> full Happy Wheels çekeceğim. Tabi çekmeyeceğim. GTA San Andreas çekiyorum aynı zamanda. 5 çıksın. PlayStation 3 alacağım. Ve eğer zaten şeyi çekeceğim. Assassin's Creed 3. Lan oha ya. Şimdi I wanna wear the best like no one ever was. To get them is my real test. Evet. Ya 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 bırak ya, oynamıyorum lan. Ya şuraya bak ya. Dur, Temple Run. Bak bu oyun güzel. Oha. Aynı oyunu yapmışlar lan. Bu oyun telefon olarak bende var, telefonumda. Aynen de bu moron var, bu moruk var. Helal olsun yapanlara. Allah tuttuklarının altına etsin. Ya ya ya. You fell. Dur. Ne yapacağım? Şimdi rope swing değil mi? Bunlarda kalmıştık. Şimdi hem. Şöyle rope swimming. At gitsin. Hadi ya, tutamadım. Bakın tek elle hayata sarılmak. Ay ya. Ya ya. Oha çok güzel yaptım. Ya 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 o ya. Beyler. Canım sıkıyor bu Happy Wheels. Map sorunlu mu? Ya. Ha bir dakika. Wow. Of.
Ya bakın bu sefer yapacağım. Ya heh. Of. Oha, taklattım. Hayır. Like this. Oha. Woo! Beyler bitirdim. Çok da iyi oldu. Çok da iyi güzel oldu. Şöyle. Ya veya bu videoyu izliyorsanız hani gerçekten bana bir map hazırlamak ve video çekmemi istiyorsanız, hani daha yeniyim ama hani siz de biraz yardım ederseniz çok güzel olur. Yardım edin. Ya of ya. Ya uf. Let's go. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Episode 2 mi? Evet evet evet, oley. Ya hayat ucundan tutmak diyecektim ama hayat ya çıkıyorum lan. Şimdi durun. Şimdi rating, play count. Şimdi en çok ne oynanmış bunlar. Şimdi hepsi sıra sıra oynayacağım. Beyler sakin olun. Ben Noel Baba'yı bir alayım. Santa herhaldeyiz böyle. Ya koş hadi koş. Lan seni uçarak yakalarım lan ben. Bakın gördüğünüz gibi. Ya ya ya. Uf. Ne ölmedim ama yani. Durun bakın. Let's go lol. Hadi ya. Bakın. Noel Baba'ya da bu yakışır. Evet. Benim bildiğim bunlar cinler olması lazım değil mi? Noel Baba'nın yardımcıları. Öyle oluyordu herhalde ya da ben yanlış biliyorum. Oha ne yapıyor? Manyak. Lel. Evet. <laughs> Şu adam çok komik. Evet efendim bitti. Evet bunu oynadık. Şimdi Pokemon Training'i oynadık. BMX Park onu oynayalım. BMX Park. Onu oynayalım. İyi iyi, o da iyi, o da iyi, o da güzel. Hadi gidelim.
Ha, oh oh. Çok güzel yaptım. Çok da iyi oldu, çok da iyi güzel oldu. Ben bir dakika. Evet, devam ediyorum. Let's go. Hay hay. Wow. Of of of. İçim dışıma çıktı. Oha çocuk, bize ne yapıyorsun çocuk ya? Bunu yapmam lazımdı beyler. Çünkü çocuk bize çok kötü şeyler yaptı. Backflip attık bu arada. Yani ters takla oluyor. Sanırsın. Ya ya ya, hayır hayır. Of of, ne kadar güzel yapmış. Let's go. Hadi bir kere daha deneyeyim. Bunu geçemezsem. Sonra tamam daha yani. Çok yapmayacağım. Evet hadi. Ya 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 hay. Oha. Belki çıkarım mı? Dur. Evet, bir kere daha deneyecektim. Çünkü ben geçemeyeceğimi biliyorum. Let's. Hadi. Evet, bunu yaptık. Ve inanamazsınız ki bunu da yaptık. Evet hadi. Ya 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 ya. Lan çıkıyorum lan. Biraz böyle şey olsun ya. Ha, wipeout. Bakalım. Dur, Pogo abimiz yapalım. Ya hayır. Ya. Oy. <laughs> Şuna bakın. Uf of, çok güzel öldüm. Şöyle şuraya dayansa var ya. Ya ya ya. Yo of. Dur, bunu başka karakterle yaptım. Ve tabii ki yine hile kullanmak istiyorum. Ve yine Santa. Öldüremezsiniz oğlum beni. Of of, tamam öldürüyor. Tamam, affedersin. Şimdi bir de motorla yapalım. Motorun da bir özelliği vardı, o da mı havaya kaldırıyor? Yo, o hızlanıyor değil mi? Dur. Karı gitsin. Karı marı bizi bağlamaz acaba. Oha.
Ya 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 ay ya ay ay ay. Dur. Tamam, bu son deneyişim. Bunu da başkanla yapalım. Başkan değil hala. Çalışkan abimiz. Güvenlik görevlisi. Dur. Bir de şimdi buna bir isim koyalım. Ne koyalım? Bazı kanallarda Sorumsuz Baba. Bazı kanallarda işte Mahmut'la Veli falan oluyor. Bizde de bir şey oldu. Ay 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 ya of. Kafamız koptu ya. Her neyse herhalde bu son bölüm, bu son kez deneyeceğim. Oy ay. Evet, güzel geçtim. Oy oy. Oy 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 oy. Hadi biraz daha şöyle. Evet. Evet efendim. Yaz. Tamam geç. En fazla 1-2 bölüm oynama hakkım kaldı şu anda. Neden diye soracak olursanız. Dur. Böyle. Dur şimdi. Hem nev hani yeni olan şeylere bakalım. Bu ne şimdi ya? Uf. Lan bu ne şimdi ya? Üf. Saçma sapan şey diyorsunuz. Evet, bir de buna bakalım. Lan saçma. Ya. Dur. Counter Strike mı? Bak bu oyunu severim. <laughs> Şuna bakın ya. Adam güzel yapmış ama. Ve son bir Sword oynayalım. Dur, Türkiye yazınca bir şey çıkacak mı acaba? Türkiye. Evet, bakalım bir şey çıkar herhalde ya. Hani illaki bir şeyin çıkması lazım. Türküz yani. Türkiye mapı falan. <laughs> Türkiye mapı. Evet. Sıçtım. Ha. Ha. Egan Zegan çıktı. Bir oynayalım bakalım. Egan Zegan abiye de buradan selamlar. Şimdi zaten bu oynadıktan sonra şey yapacağım. İşte diyeceğim ki yani eğer bu videoyu yüklüyorsam Egan Zegan'dan izin almış olmam lazım. Yani Sabri Erkan Anne Özgün Yavşa beni burada <laughs> ya of. Hızlanma yavaş yavaş yoksa geçemez. Yaz. Dur. Canım içerim güzelleşelim.
Ya. Evet ya. Ya. Map biraz hatalı mı olmuş ne? Ya. Gideceğim ama ya. Üf. Der beni. Heh. Uçur beni Türkiye. Türkiye. Tamam. Hemen mapımıza bak. Uçur beni kaptan da. Uf. CTRL'ye basalım da ayaklarımız falan kopmasın. Ha, bunda öldük herhalde. Evet bakın. Geç. Search. Rope. Ya da burada bitsin bu bölüm. Başka bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.